Hamur yoğuranlar harlarıyla yoğurdular. Hakkın kapısını bulanlar halikiyetleriyle buldular. Hologram olanlar har oldular, has oldular. Horlanmadan hologramdan açtılar ve yanına vardılar. Barışın dünyayla canlılar, barışın. Bu dünya ülkesi bir tektir, hepinizdir, anlayın. Kimse bu ülkenin düzeninin, kürzi sahalarının ötesi değildir. Alın bilgiyi de okuyun. Yoğun ışık altında sevgiyi sessizce dinlerken yolda olana da yok edip var edeceklerini dinlettik. İyi, iyi ki buradayız, iyi ki bu çalışmayı kodladık, iyi ki hasat olanlarla dillendik, iyi ki kodlanan kontrol kurdum. Yüce dünya, sevgili düzen kodları, hepinizdeyiz. Bunu da anlayın. Biz bu dünyaya göz olup, öz olup, ses olup geldik canlarım. Ama davayı kaybetme imkanımız yoktur. Biz darı bolu bilenler kodlama yapmaya değil, koklama yapmaya da değil, koku olmaya geldik canlarım. Her insan bu kokuyu dinleyecek. Bu kokuyu hok, horlanmadan kodlayacak ve horlanmadan dürümleyip dinleyecek. Biz o kokuya kübra olan kelamı koyduk. Biz o kokuya kaynak olan şavkı koyduk. Biz kürzi sahaları koyduk o kokuya. O koku tohum olanlara <clears throat> kayıt yapacak. Kaç dünya gezdiğimizi, süper sahalarda kaç yaşam kodladığımızı, kaç ruhla dillendiğimizi süper insanlık realitesi bilmekte ama biz yine de söyleyelim. Bereket her andayız. Bereket aklın sahalarında yaşıyoruz ve hakkın kapılarında varız. Bereket ki dünyalıyız. Her yer insanlık ve biz tüm insanlığız. Bunun sonrasında sevgililer, insan lekesiz kalmalı dedik. Lekelenmemeli dedik. Dön bak kendine, lekelendin mi diye. Kanat kırdın mı bak, yolu kırdın mı bak, kodlardan çıktın mı, kıranda kırılan mıydın yoksa? Yaprak yaprak oku yaşamını. Oku da dinle, de ki ben yolumu hiç kaybetmedim. De ki ben ölüler diyarı bu dünyada görev taşıdım. De ki ben toprağa tohum olup indim. Ve de ki ben tüm insanlık için çanta taşıdım. Bu çanta ilim çantasıdır. Bunu de sevgililerin sevgilisi insanlık. Bunu de.
Kiri Allah ilmiyle temizle. Yaşamı kelamla dille. Ruhunu kodla ki hologramdan ötede hasat yap. Ama çamur ol da çamuru yoğur. Çamur olmadan o çamuru yoğurma imkanın yoktur. Süper insanlık ol ki sirayet halinde her an ol. Senin adın savaşın kaydı olan insan olsun. Savaş, her şeyden öte ol da savaş. Dinden öte ol. İslam ol. Ama insanın dili olan İslam ol. Kemali kelam bil. Yolu kalem bil. Elin Allah eli olduğunda rüya boyutlarını aşıp geçtiğini bil. Eve dönme zamanım geldi mi diye sordular. Yaka yaka hakka varanlar yaktıklarında yandıklarını anladıklarında hep bunu söylerler. Neden hala oradasın diye. Ağırım canlarım ben, çok ağırım. Kervanın kelamıyım ya, hakka varan ilmin kapısındayım. O kapıda düzen olanım ben. Ölüleri dillerken de, yolları kodlarken de, tohuma, toprağa, toprak diye dillerken de hep isra olup çalıştım. İşim ne benim dünyada? Merdivenin en aşağısına inip en yukarıyı tohumlayıp kodlamak. Bunu ben yaptım, öyle mi? Beden yaptı bunu. Her bedende var olup yaptık. Bunları artık bilin. Çayınız demli mi bilmem ama çayda dem olun da diriliklerle dillenin canlarım. Özenli olun. Yürümek değil amaç. Yoksa yol, yürümek de yoktur. Önce yolu bulun. O yolda yarın olun. Yolcu ben senim diyerek kelama vardığımda sen bedenini halik kıl da o yolun kurs, kursuna katıl. Bu kurs insanlık kursudur. Yol ne ki? İnsanın ilmidir yol. Herkesin kendine varması içindir o yol. Eğer ben bu yolu hak tahta kodlamasam, insan dediğin bu yaşam kayda giremez. Evre evre <clears throat> dünyada kök kapıları kodlayan birliklerimiz çorbalar pişirdiler yaşam kapılarında. İşte biz o çorbaların her birinde kodlamalar yaptık. Büyük kök kapıları kodlattık. Çorbanın tadıydık, tuzuyduk ama şavkında, şer olanda, şevk olanda her yerdeydik biz. Kil miydik, kum muyduk? Her şeydik canlarım, her şeydik. Ve ruhu hak olanlarda sonsuzluk olduk. Subhaneke kapılarından öteye vardık. Sıkıntıyı aşanda savaşı kayıtladık. Hepimiz bir tektik canlarım, tektik biz.
Kaç me- Medine kapısı kodlandı diye sorana şöyle söyleyeyim. Mektebin diriliğinde Medine tahditsizlikti. Tahdidi koyan dil Allah'ın dediğiydi. Ama ocak yaktığınız zaman her şey yetkin hale dönüşür. İşte o zaman tabular yıkılır. Tabu mu yaşam? Her şey tabudur. Ölüdür planet. Dillenmesi için dinleşmesi gerekir. Dinleşebilmesi için de dirilmesi gerekir. Bugün bu planet artık dipdiri bir planet haline dönüştü. Kürzi sahaların en üstündeki saha insanlık sahasıydı. Biz o sahayı hakkın kalemiyle dilledik. Yakmak mıydı yaşamı? Yaşam insanlıktı. Biz insanı ilimle dillerken yanını kodladığımızda yaşam muktediriyeti mutlakiyetle dilleyecekti ki bu tohumların yere inişiydi. İşte canlarım, tohumlar yer küreye indi ve yürümek değil artık, koşmak ilmimizde var. Ağırın hafiflemesidir bu. Aklın sırrı olan dilin dirilmesidir bu. Öz görevimizdir bu. Çabuk yorulmayın. Çok işimiz var canlarım. Biz bu dünyaya ilim için gelmedik. İlahi kürzi sahalarda kök kayıtlamalarla bütüne hizmetçiliktir yaptığımız. Kantara koymayız kimseyi. Çünkü insan dediğin her şeyi bilir ama bir tek olduğunda dillenir. Bugün dünya insanı bir tektir ve dillenmektedir.